Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gökyüzünün en büyüleyici ve kolayca gözlemlenebilen açık yıldız kümelerinden biri olan Ülker Takım Yıldızı'ndan, diğer adıyla Pleiades'ten bahsedeceğim. Eğer gökyüzüne bakmayı seviyorsanız ya da astronomiye ilgi duyuyorsanız, Ülker mutlaka tanımanız gereken bir yıldız kümesi. Hazırsanız başlayabiliriz. Ülker Takımyıldızı, Boğa, Taurus takımyıldızında yer alan ve çıplak gözle rahatlıkla görülebilen parlak bir yıldız kümesidir. Geceleri özellikle sonbahar ve kış aylarında kuzey yarımkürede çok net bir şekilde gözlemlenebilir. Bu yıldız kümesi bize yaklaşık 440 ışık yılı uzaklıkta yer alır. Bu parlak kümenin en dikkat çekici yanı gökyüzünde kolayca fark edilebilen 7 ana yıldızdan oluşmasıdır. Ama eğer çok iyi bir görüş açınız varsa 14 yıldıza kadar sayabilirsiniz. Ülker sadece gökyüzünde parlayan bir grup yıldız değil, aynı zamanda birçok kültürde ve mitolojide önemli bir yer tutuyor. Ülker Takımyıldızı ile ilgili en ünlü efsanelerden biri, Antik Yunan mitolojisinde yer alan Pleiades 7 kız kardeş hikayesidir. Efsaneye göre Ülker Takımyıldızı dev Titan Atlas ve deniz perisi Pleione'nin 7 kızını simgeler. Bu 7 kız kardeşin isimleri şunlardır: Alison, Maya, Elektra, Taygeta, Celaeno, Sterope ve Merope. Mitolojiye göre Atlas, Olympus tanrıları tarafından gökyüzünü omuzlarında taşımakla cezalandırılır. Atlas'ın yokluğunda kızları avcı Orion tarafından sürekli olarak kovalanır. 7 kız kardeş avcı Orion'dan kaçabilmek için tanrılara dua ederler. Zeus kız kardeşlerin yardım çağrılarını duyar ve onları avcının elinden kurtarmak için gökyüzüne yerleştirir. Böylece 7 kız kardeş Ülker takım yıldızına dönüşür. Ancak Orion yıldızlara dönüştükten sonra bile onları takip etmeye devam eder. Bu yüzden gökyüzünde Ülker takım yıldızının yakınında Orion takım yıldızı da bulunur ve Orion'un Ülker'i sürekli kovaladığı düşünülür. Efsaneye göre Merope insan olan Sisyphus ile evlendiği için diğer kız kardeşlerden farklı olarak en sönük yıldızdır. İnsan bir erkekle evlenmek onun ilahi statüsünü zayıflatmış ve bu yüzden gökyüzünde en soluk yıldız olarak görülmüştür. Bu mitoloji Ülker takım yıldızının gökyüzündeki yerini ve Orion takım yıldızı ile ilişkisini açıklayan romantik ve trajik bir hikaye olarak gökyüzü gözlemcileri için ilham kaynağı olmuştur. Şimdi biraz da bu yıldızların özelliklerinden bahsedelim. Ülker'in en parlak yıldızı Alison, Maya, Elektra, Taygeta, Sterope, Celaeno ve Merope'dir.
Bu yıldızlar genellikle mavi beyaz renkte dev yıldızlardır. Bu renk onların çok sıcak ve genç yıldızlar olduğunun bir işaretidir. Ülker'in yıldızları sadece birkaç yüz milyon yaşındadır. Yani evrende nispeten genç sayılırlar. Ülker takım yıldızını gözlemlemek isterseniz karanlık bir bölge seçmenizi ve sonbahar kış aylarında gözlem yapmanızı öneririm. Ülker'i çıplak gözle bile çok net bir şekilde görebilirsiniz. Ancak bir dürbün ya da küçük bir teleskop yardımıyla detaylarını daha iyi inceleyebilirsiniz. Eğer gökyüzünde parlak minik kepçe gibi bir grup yıldız görüyorsanız muhtemelen Ülker'i buldunuz demektir. Son olarak Ülker'in otomobil dünyasına da ilham verdiğini biliyor muydunuz? Japon otomobil markası Subaru'nun logosunda gördüğünüz yıldızlar aslında Ülker takım yıldızını temsil ediyor. Subaru Japonca'da Pleiades anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, Ülker takım yıldızı hakkında sizlere anlatacaklarım bu kadar. Eğer siz de bu büyüleyici yıldız kümesini gözlemlemek isterseniz en yakın fırsatta gökyüzüne bir göz atmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.